Ee, Samet, şöyle bir soru yabancılara ait e, bir Facebook gruplarında gördüm. Diyor ki soruda bu toplamlardan birisinin sonucu neye eşitmiş? ikiye. Şimdi şöyle bak, sonsuza giden toplam, sonsuza giden toplam. Bu bize şunu söylüyor. Hocam bunlardan e, kim olursa olsun şunu biliyorsun, x küçüktür bir olmalı. Eğer x büyük, x birden büyükse her seferinde bir bir koysam bu toplam iki, üç, beş gibi sonlu sayıya değil sonsuza gitmesi lazım. Bir etapta ben bunu buna eşit olduğunu biliyorum. Ama geometrik seriden şunu da biliyorum. Eğer diyorum ki bu iki ise hocam zaten bu bir. Kalan bir kimden geldi? Buradan geldi. Bu da bana klasik hikaye x'in bir bölü iki olduğunu söylüyor geometrik seriden. X neymiş? bir bölü ikiymiş. Ve bu toplamın sonucu neymiş? birmiş. Şimdi şu alttaki toplam neye eşittir? Onu sormuş gibi düşünelim olayı. Şimdi ilk etapta x'in bir bölü iki olduğunu tespit ettik. Onu kafadan biliyorduk zaten. Şu alt tarafı bak Samet, x parantezinde yazarsam x parantezine aldım. bir artı karenin biri gitti. iki x kaldı, doğru mu? Artı üç x kare kaldı. Artı dört x küp artı nokta nokta böyle bir ifade kalacak elimizde. Şimdi burada da bak şu toplamdan şunu yakalamak istiyorum. Şurayı yakalamak istiyorum. O zaman bu toplamı da kendi içinde iki, iki parça ayıracağım. Alt harmoniğini buradan x, zaten bu bir bölü iki, bunu biliyorum. bir artı iki x'in birini bıraktım, x dedim. Sonra üç x kare değil mi burası? üç x karenin birini bıraktım, x kare dedim. Birini alıyorum. Artı buraya da ne diyorum? X küp diyorum. Artı nokta nokta artı. Hocam bir x buradaydı. bir x'i sen bırakmıştın. Ne kaldı burada? Bir tane x kaldı. Doğru mu? Evet. iki x'in birini aldım. Biri kaldı. üç x karenin birini aldım. ikisi kaldı. dört x küpün birini aldım. üçü kaldı. üç x küp artı nokta nokta. Şimdi kapatalım parantezimizi. Bak. Hocam x'in zaten bir bölü iki idi. Bu bir bölü iki idi.
Ve bu da bize soruluyor. Şurası bana soruluyor. Ne olsun burası? U olsun. Şu bana soruluyor. Hocam bu zaten bak birden başlayarak şu terim, şu toplam ne eşitti? Bir kısmı burası, bir daha iki. Şurası iki artı. Hocam bu zaten bana sorulan alt harmoniğinde sorunun kendisine de ulaşmış oldum bak. Bunu istiyor benden. Burada ne demiştik? U demiştik. Eşittir. Bu toplam ne eşitti? Biz kimden yola çıktık? Tabii ki bundan yola çıktık. Şimdi iki tarafı iki ile çarparsak Samet ne oldu? iki artı U eşittir. Bu iki karşıya geçti değil mi? iki U, U eşitmiş neye? ikiymiş. Hani sorunun başında diyor ya iki toplamdan birisi iki ise zaten ikisi de iki çıktı. Tamam mıyız?